Merhaba dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size eski ekonomi neden yeni ekonomiye dönüşmek zorundadır konusunda 50. bölümde size seslenmek istiyorum. Oldukça önemli bir konu. Eski enerji ve yeni enerji arasındaki geçişleri ve değişimleri daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Dünya ve insanlık tarihi nereden gelip nereye gidiyordur? Bunun ezoterik ve spiritüel kökenleri hakkında daha önce bu kanalımda sizi bilgilendirmek için bir hayli video çekmiştim. Bu konular insanlar hakikatleri aradıklarında bulacakları bilgiler görecekler. Aradıklarını bulacaklarını düşünüyorum daha doğrusu. Bugün sizlere eski ekonominin bütünün en yüksek hayrına hizmet edip etmediğini, yeni ekonominin daha demokratik, daha hakkaniyetli, daha eşitlikçi, daha özgürleştirici ve insanlara ve toplumlara ve dünyadaki bütün herkese evrim hakları kazanabilmek konusunda eski ekonominin yardımcı olmadığı konularında bilgiler vermek istiyorum. Elbette ki herkes bu görüşlerime katılmak zorunda değil. Bu kanal Ramazan Özdemir Evrim Rehberi kanalı olduğuna göre buradaki bilgiler sadece benim görüş ve yorumlarımı içerir ve hiç kimseyi bağlamaz, hiçbir kurumu bağlamaz. Bunca yıldır okuyorum, araştırıyorum ve hakikatin iz düşümlerini, ayak izlerini takip ederek sizleri kendi bakış açımla bilgilendirmeye çalışıyorum. O halde başlayalım. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki insanlar dünyada hem madde hem mana bütünlüğü içerisinde yaşamaktadırlar. Hem robotik vasıtamız var. Bunu beslemek, temizlemek, korumak, güvenliğini sağlamak, uyutmak, dinlendirmek zorundayız. Yani güvenlik ihtiyaçlarımız var, beslenme ihtiyacımız var. Yani kısaca yaşama ihtiyacımız var. Beslenmeden, yemeden içmeye, eğitimden sosyal hayata, evden, ev eşyalarından pek çok harcama kalemlerimize kadar pek çok giderimiz var. İnsan dünyada bir ada değil maalesef. Tek başına yaşamayla bir şey öğrenilmiyor. Topluluk arasında, yani dünya, insanlar birbirleriyle etkileşerek belli evrim haklarını kazanabiliyorsa kazanıyor. Dolayısıyla hepimiz burada doğal olarak bazı ekonomik ve finansal amaç ve hedeflerimize de ulaşmamız gerekmektedir. Daha önce ifade ettiğim gibi hayatı bir sandala benzetirsek, iki küreği olan bir sandala benzetirsek, bir kolunu çevirirsek, sadece ruhsallık kolunu çevirirsek, kendi dairesi içerisinde döneceğimizi, sadece maddi kolunu çekersek, dünya maddesiyle ilgili kolu çekersek, o da kendi ekseni etrafında dönmeye başlayacağını, oysa her iki hem madde hem de ruhsal kaynağımızla ilgili, ruhsal bilgiler ve öğretilerle ilgili her iki küreyi de çekersek ilerleyebileceğimizi daha önceki bilgilerden hatırlıyorsunuz. İlk defa dinleyen ve duyan arkadaşlar da bu metaforu ve benzetmeyi hayatın bir maddi yüzü olduğunu, bir de ruhsal, manevi yüzü olduğunu anlaması gerekmektedir. Yunus buna bir ayağımız yeryüzünde, bir ayağımız gökyüzünde olarak tarif eder. Yunuscan çok yüce bir bilinçtir. Sevgi ve ışığımızı gönderiyoruz ona elbette ki. Bütün Allah'ın Kurtuluş Ordusundaki gerçek görevli canlara, pozitif evrim yolculuğundaki bütün canlara sevgi ve ışığımızı gönderiyoruz, selam gönderiyoruz. Evet, sevgili dostlarım, ister istemez maddi hedefler karşılanmadığı zaman insanlar manevi olarak erozyona uğramaktadırlar. Hayallerini peynir ekmek gibi yiyebilmektedirler, tüketebilmektedirler. Manevi değerlerini dejenere etmeye eğilim gösterebilmektedirler. Şeytani bulaşık, şeytani aşk, şeytani coşku veya şeytani, bunun sonunda da şeytani akitlenmeye kadar ulaşabiliyor. Durum oldukça ilginç ve enteresan bir hal alıyor. Dünyada yozlaşmanın ve dejenerasyonun binbir çeşidini görmektesiniz. Dünya şu anda inanılmaz bir değişimin içerisinde. Özellikle 2020 yılında başlayan büyük bir travma, pandemi şoku insanları hazırlıksız yakaladı. Toplumları da, iktidarları da hazırlıksız yakaladı. Çünkü vizyonsuz ve köksüz liderler bu olağanüstü koşullar içerisinde ne yapacağına dair bilgece hareket edemediler çoğunlukla.
Dolayısıyla siyasi bir takım polemiklere girmek istemiyorum burada. Amacım, derdim birilerini suçlamak ve kabahati birilerine atmak değil. Bireysel sorumluluğu bütün her şeyin önüne koyarım ben. Yani sağlığımız doktora teslim edilmeyecek kadar birinci dereceden bizden sorumludur. Finansal sağlığımız, cüzdan sağlığımız, banka hesabımızın sağlığı, içinde bulunduğumuz devlete ve ortama ve koşullara bırakılmayacak kadar önemlidir ve kişisel sorumluluk ister. Dolayısıyla sevgili dostlarım, burada benim anlatmaya çalıştığım şeyler mümkün olduğunca kişisel sorumluluğu ve bilincin yapılandırılması veya bilincin yeniden geliştirilebilmesidir, yeniden inşa edilebilmesidir. Bunun mümkün olabileceğine dair inancımı burada tekrar etmek istemekteyim. Gelişmeyen insan maalesef zamanın ve çağın icaplarına ve gereklerine ayak uyduramaz. Hep geri kalır. Yani takoz gibi akıllı telefonlar, takoz gibi cep telefonlarından akıllı telefonlarına geçerken ne türü şeyler öğrendik, değil mi? Bir sürü şey öğrendik. Bir sosyal medya hesabını açabilmek için bile bayağı bir ecel terleri döktük yani. Özellikle teknolojiyle arası pek iyi olmayan dostlar bunları yaşadılar. Çağımız iletişim çağı, çağımız bilgi çağı, çağımız bilgiyi doğru bir şekilde iletebilmek çağı. Hem ruhsal bilgiyi hem de ekonomik, sosyal, kültürel, siyasal bilgiyi doğru bir şekilde paylaşabilmek ve aktarabilmek için inanılmaz bir mücadele verdiğimiz bir zaman çizgisinde yaşamaktayız. Bütün dünya insanlığı bilgi teknolojilerini kullanabilmek, bilgiyi elde etmek, hakiki bilgiyi, kar yapan bilgiyi, faydalı bilgiyi, değerli bilgiyi elde edebilmek için inanılmaz bilgi teknolojilerine yatırımlar yapılmaktadır. Dünyamızda eski ekonomi ve eski finans yöntemleri bütünün en yüksek hayrına hizmet etmediğini aşikardır. Yani dünyada 100 trilyon dolar seviyesinde bir para dönmektedir. Bu para ne yazık ki bireylerin ve şirketlerin, kurumların, üretim araçlarının, üretim merkezlerinin, üretim fabrikaların veya emekçinin veya dışarıdaki, sokaktaki insanın payına düşen, rahat geçinebileceği bir hayrına hizmet edebilecek, refah yaratacak bir düzeyde değil. Dolayısıyla zenginin daha çok zengin olduğu, fakirin de buna bağlı olarak daha da fakirleştiği bir dünyada ve eşitsiz gelişim içerisinde yaşamaktayız. Peki bu nereye kadar devam edecektir? Bunu kendimize sormamız lazım. Eski ekonomi eski enerjiyle ilişkilendirildiği için ana hasat eşiğini geçemeyen, yeni enerjiye geçemeyen, beta bilinci inşa eden kitapları okuyarak Allah'ın dördüncü düzenini anlamayan insanların, grupların, toplumların geleceğinin pek olmayacağını, dünyada en azından olmayacağını söyleyebiliriz. Bu yanlış bir şey olmaz. Eski ekonominin bütünün en yüksek hayrına eşitlikçi, özgürleştirici, refah yaratıcı, tekamül olanaklarını, evrim haklarını kazanabilmek yönünde bütüne hizmet etmediğini uzun uzun tartışabiliriz. Ama bunu son çözümlemede geleceğimiz nokta finans hareketleri, dünyadaki sermaye hareketleri, toplumların, kurumların, bireylerin birbirleri üzerinde güç ve tahakküm aracı olarak kullandıklarını, faydalı ve yararlı bir şekilde kullanmadıkları gerçeğiyle karşı karşıya kalmak zorunda olduğumuzu unutmamalıyız. Durum budur, realite budur. Finans ve sermaye ne yapıp edip bütünün hayrına hizmet edebilecek bir nitelik kazanmamıştır. Onun için insanlar yoksulluk sınırının altında, hatta bu ülkemizde bakarsak farklı bölgelerden gelen göçler nedeniyle maalesef vatandaşımız ikinci sınıf insan haline getirilmiş bulunmaktadır. Dolayısıyla sevgili dostlar, durum vahimdir ve gerçekten eski ekonominin veya eski zihniyet kalıplarının, eski düşünce biçiminin, eski inanç kalıplarının bu dünyada kaynakları çarçur ettiklerini ve düşüncesizce işe yaramaz hale getirdiklerini ve pek çok çelişkiye ve karmaya, vebal ve günaha neden olduklarını söyleyebilirim. Bunların detaylarını zaten televizyon programlarında, özellikle yandaş olmayan programlarda görmektesiniz. Bunlar tartışılmaktadır. O halde ne olacak? Valla bu konularda son aylarda ben kripto para piyasalarıyla ilgili bilgilendirmeye çalışıyorum. Ne oluyor da Bitcoin bu kadar rekor üstüne rekor kırıyor? Ne oluyor da kripto para bu ekonomide 1 trilyon dolar kadar bir hacme ulaşabiliyor? Gerçi 100 trilyon dolar karşısında 1 trilyonluk bir takım bir hacim, bu kadar 1 trilyon dolar büyüklüğündeki bir hacme ulaşması kripto paraları açısından ne ifade ediyor? Bunu anlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Biliyorsunuz dünyanın ekonomisini bazı lokomotif sektörler belirlemişlerdir. İlk trilyon dolara yükselen sektör araba sektörü olmuş 1900'lü yıllarda. Daha sonra bilgisayar sektörü çıkmış ortaya ve bilgisayarlar 1 trilyon dolarlık hacme ulaşmış. Sonra akıllı televizyon, telefonlar, daha sonra sağlıklı yaşam 1 trilyona doğru hızla ilerlerken şu anda da kripto para 1 trilyon dolar olmuş oldu. Dünyanın ekonomisini yani her gün 1 trilyon dolar olduğuna göre yıl bazında aslında kripto para ve Bitcoin hacminin %50-60'lara ulaştığına göre Bitcoin diğer Apple gibi, efendime söyleyeyim, General Motors gibi veya ne bileyim bilgi teknolojileri üreten Google gibi veya Netflix gibi şirketlerden daha büyük bir ivmeye, dinamizme ve karlılığa ulaşmış vaziyette oluşan hacim ve ciro açısından. Dolayısıyla bütün bilgi çağı teknolojilerinde yer alan şirketleri bile gerisinde bıraktığına göre kripto para o zaman ne olmaktadır sorusunu ekonomik insan, rasyonel insan diyemiyoruz dünyadaki yaşayan insanlara. Çünkü finansal zekasını yeterince kullandığını söyleyemeyiz veya bu konuda yeterince eğitimli olduğunu söyleyemeyiz. Ancak ne oluyor da kripto para bu kadar büyük bir ilgi görüyor? Bunu anlamamız gerekiyor. Bunun kokusunu, niteliğini hissetmemiz ve sezmemiz gerekiyor. Hepimizin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sevgili dostlar, Bitcoin'in ilk 9 sayfalık manifestosunda adam çok basit bir şey söylüyor. Yani bir takım isimler var ama onlar da gerçek olup olmadığını, bir takım çalışması olduğu, belli bir kişiyi öne çıkarmak istemiyorlar. Çünkü hedef haline getirmek istemiyorlar. Ondan dolayı da haklılar tabii ki. Diyor ki ben diyor birine diyor, ben diyor para kazanıyorum diyor. Onun alnım terimle, emeğimle kazanıyorum diyor. Ve bu parayı birine havale etmek istiyorum, göndermek istiyorum diyor. Neden diyor devletin ve bankaların gölgesi bu paramın üzerinde diyor. Paranın özgürleşmesini isteyen bir çığlık adeta bu ve geleneksel finans ve sermayenin bütünün en yüksek hayrına hizmet etmediğinin bir bilgi teknolojisiyle dışa vurumu ve bunu biz Bitcoin'in blockchain dediğimiz zincir akıllı anlaşmalar dediğimiz bir başlangıçla bu hikaye başlıyor 2009 yılında. Ve bir Dolar karşılığında 1300 Bitcoin alan insanlar daha sonra bir Bitcoin'in 1300 dolar olduğu noktasına gelince bütün yatırımcılar burada ne oluyor diye konuya odaklanmaya başladılar. Herkes başını oraya çevirmeye başladı ve o günden bu zamana kadar dünya asla eski dünya olmadı. Bu böyle. Dolayısıyla hepimiz pek çok yatırım aracı elle tutulur. Altınımızı, dolarımızı, dövizimizi vesaire, euromuzu, gümüşümüzü, değerli mallarımızı, evlerimizi, arabalarımızı elle tutulur. Beş duyuyla algılanabilir bir şey olması açısından, eski ekonomi alışkanlıkları açısından doğru bir yatırım olarak görüyoruz çoğumuz. Oysa artık hiçbir şekilde elle tutulamayan, ekranda bir rakam olan, sembol değeri olan bir yatırım şekli olan kripto paraya artık hepimizin alışması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve önümüzdeki 10 yıl, bilemediğiniz 10-15 yıl, belki 10 yıldan da daha önce olacak ve gerçekleşecek olan bir öngörümü sizinle paylaşmak istiyorum. 100 trilyon dolarlık olan dünya parasının yaklaşık yarısı önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde büyük bir olasılıkla bu kripto para piyasasına doğru çekileceğini düşünüyorum. Amerikan sermaye piyasasını yöneten SEC kurulu Amerika'daki şirketlerin kaynaklarını kripto para piyasasına aktarılmalarına resmi olarak izin vermiyorlar ama onlar devasa trilyonluk bütçeleri olan şirketler %5'lik, %10'luk bir takım yatırımlarında böyle 250-500 milyar dolar işte gibi rakamlar girince tabii ki kripto para piyasası daha da ateşleniyor. Rekorlar üzerine rekorlar kırmaya devam ediyor. Diyeceğim o ki dünya hızlı bir değişim içerisinde ve kripto para, bunun altını olan Bitcoin, gümüşü olan Ethereum ve diğer altcoin'ler gerçekten dünyanın kaderini değiştireceğini ve yatırım anlayışımızda büyük bir zihinsel değişim yaratacağını anlıyoruz. Çok ciddi bir paradigma değişimiyle karşı karşıyayız. İnsanlar tabii ki yarısı bana sadakat nedeniyle Bitcoin'in veya kripto paranın bir uluslararası komplo olduğunu söyleyenler olacak tabii ki. Oynak bir piyasa olduğu için yatırım değeri olmadığını düşünenler olacak. Yeniliklere ve zaman çizgisi, dünyanın zaman çizgisinde ve zamanına uygun değişimleri ve dönüşümleri anlamaktan yoksun insanlar her zaman olacak. Bu zamana kadar hep olmuştu. Gelenekçi, muhafazakar, dar kafalı insanlar her zaman olacaktı ve bundan sonra da olmaya da devam edecek. Oysa pek çok insan buralarda milyoner olmuş vaziyette.
Onun için eski ekonomide kendisini özgürlükçü, demokratik, açık, şeffaf, bütünün en yüksek hayrına hizmet edecek, evrim haklarını kazanmak konusunda, insanların temel ihtiyaçlarının karşılanması konusunda refah yaratabilecek hale gelmediği müddetçe eski ekonomideki, eski finans ve sermaye sistemindeki kaynaklar eriyecek, eriyecek ve eriyecektir. Bundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Benim şüphem yok açıkçası. Ben bir ay önce dedim ki 630 milyar dolar günlük cirosu varsa dedim, bu dedim 1 trilyona, 2021'de 1 trilyona, 2 trilyona, belki 3 trilyona da katlayabilir dedim. Daha hani yeni 1 trilyon dolara geçti birkaç gün önce. Dolayısıyla bu konuyu burada işlemenin anlamlı ve yararlı olacağını düşündüm ve size bu görüş ve düşüncelerimi paylaşmanın önemli ve yararlı sonuçlar doğuracağını görüyorum. Tabii ki her şey olduğu gibi bilgi kaynaklarını elinde tutan gelenekçi, muhafazakar sermaye ve finans sistemleri bu kendilerine rakip olan ve kendi yönetmiş oldukları sermayenin kripto pazarına geçişi konusunda rahatsızlık duyan insanlar tabii ki muhafazakar çevrelerin değerleriyle oynayarak onları manipüle edeceklerdir ve pek çok insan bunun bir hırsızlık olduğunu, bir Titan gibi, saadet zinciri gibi, çiftlik <laughs> gibi bir takım dolandırıcılığa ilişkilendirileceğini, en azından ima edeceğini düşünüyorum. Bunları bekleyebilirsiniz. Bunlara kanmamanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Çünkü güneş balçıkla sıvanmaz. Dünyada birileri daha iyi bir finans, daha iyi bir teknoloji, daha iyi bir değer yargısı, daha doğru bir yüksek ahlaki ilke ve prensiple ortaya çıkar ve dünya asla eskisi gibi olmaz. Bu insanın ve bütünün en yüksek hayrına hizmet eden teknolojiyi, bilgiyi, düşünceyi, yüksek ahlaki ilke ve prensiplere sahip çıkacak vizyon sahibi bilge bilinçler yapabilir bunu ve onların insanları ve dünyayı etkilemesiyle değişim ve dönüşüm gerçekleşir. Dolayısıyla eski ekonomi neden yeni ekonomiye dönüşmek zorundadır sorumsalını veya sorusunu sorarken bunları kastetmeye çalıştım ve bunları ifade etmek istedim. Yani geleneksel finans ve sermaye bütünün en yüksek hayrına hizmet edemediği için paranın artık özelleştirildiğini, bireyselleştiğini, en azından şirketler daha önce kendi hisselerini piyasada satar gibi Kendi hissedarlarına büyüdükleri, yaptıkları yatırımlar başarılı olursa hissedarlarının hisselerine pay vererek onların değerleri artıyordu. Başarısız olursa da değerleri, hisseleri düştüğü için hissedarlar da zarar ediyordu. Aynı şeyin farklı sembol, orada bir hisse senedi var. Yine elle somut tutulan bir şeydi o. Ama şimdi kripto para üretiyorlar. Ve bunun 8600'den fazla 9000'e yakın kripto para var dünyada. Şirketlerin, organizasyonların, mafyanın, kumarbazların, <laughs> manyakça işler yapan insanların maalesef böyle hileli, sahtekarca, dolandırıcı niyeti ve mahiyetiyle hareket eden kötü niyetli, art niyetli, gizli gündemli insanlar da var. Her sektörde olduğu gibi hani namuslu dürüst avukat var mı? Var. Olmayan da var mı? Tek tük olmayan da var. Doktor da öyle, hakim de öyle, savcı da öyle. İşte politikacılar da daha çok gerçi de. Dolayısıyla diyeceğim o ki insanın olduğu her yerde dejenerasyon ve yozlaşma, sektörün içerisinde şeytanlaşma dediğimiz eylem ve davranışları gerçekleştiren negatif evrimsel bilinçler her zaman vardır ve olmaya da devam edecektir. Ama bu ana ve temel önermeyi etkilemeyecektir. Değişim gerçekleşecektir. Dünya daha hakkaniyetli bir şekilde değişim ve dönüşümünü gerçekleştirerek ekonomisini de ve finansını da ona göre, kendine göre, yeni dünyanın ihtiyaçlarına göre, yeni enerjinin ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirecektir diye düşünüyorum. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim aşağı yukarı bunlardır. Bu ses kaydını veya videoyu tekrar tekrar dinlemeniz gerekiyorsa bazı kavram ve kodlamaları anlayabilmek için tekrar tekrar dinlemenizde fayda vardır. Bu tür videoların daha fazla olmasını istiyorsanız, kanalımı desteklemek niyet ve düşüncesindeyseniz abone olabilirsiniz ve dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Sorularınızı ve yorumlarınızı da bu videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler dilerim.